Herkese merhabalar. Bugün de sizlere Angry Birds 2 oyun incelemesini yapacağız. Oyun şu an dünya genelinde inanılmaz derecede oyun severler tarafından oynanıyor. Angry Birds zaten ilk çıktığında, ilk seviyesi oyunlarında gerçekten çok sevilmişti. Çılgın Kuşlar. Biz de şu anda bu oyunun incelemesini sizlerle birlikte yapacağız. Çok istek geldiği için bu oyunun incelemesini başlatıyoruz. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Bu arada bu oyunun müzik ses tonu benim o kadar çok hoşuma gitti ki çok keyifli bir şekilde ücretsiz ya, tabletten, telefondan, akıllı cep telefonu rahatlıkla indirebilirsiniz. <laughs> Kızgın kuşlar çok sinirli. Sağ üst tarafta altınlarımız da artıyor. Android telefonlarda bu oyunu oynadık da telefonlarda çok ısınma olduğu için biz de iOS işletim sistemiyle iPhone 6 Plus'la oynamaya karar verdik. Yani şu an bu telefonla uzun zamandır oynuyoruz oyunu. Yaklaşık olarak 2 saat boyunca oynadık ama telefonda fazla bir ısınma göremedik. Yani gene alamadık galiba kartı. Tekrar devam ediyoruz. Bu sefer aldık kartı. İçime doğdu yani. Bu sefer aldık. <laughs> İleri diyerek ikinci aşamaya geçiyoruz.
Sağdaki kuşa tıkladığımızda 3 top olarak patlatıyor. O da güzel oluyor. Hepsini birden yıkmayı. Gerçekten mükemmel atış. Ben bile yani memnun kaldım. Sağ, solda altta zaten gösteriyor. <laughs> Çok kötü bir atıştı ya. Şu atlara vurmayı düşünüyorum da atları kabul etmiyor. Alttaki taşları bir de şöyle deneyelim bakalım. Neyse tekrar devam edeceğiz. Evet, dediğim oydu zaten. Atlara vurarak hepsinin birden düşmesini sağlamak. Sağda üstte altınlarımız da artıyor zaten. Gerçekten eğlenceli bir oyun ya. Can sıkıntısı olanlara birebir. Dünya genelinde çocuklar oynuyor diye söyleniyor. Ama baktığımızda yetişkinlerin %80'i oynuyor bu oyunu. Kuşumuzu çok sıktık. Karşı taraftakiler korkuyor, bırakıyoruz. Ekstra kartlarımız var. Ne kadar çok kartın varsa bu kartlar aracılığıyla atışlarda daha farklı atışlar yapabiliyorsunuz. Kuvvetli, güçlü atışlar. 3 kuş kazanmışız. Burada solda altta ekstra kartlarımız var.
Neye uğradıklarını şaştılar vallahi. Kartlarımızı böyle çoğaltmamız ilerleyen levellerde, seviyelerde çok işimize yarayacak. Ya siz de bu oyun oynadığınız kartları mümkün olduğunca kullanmayın. Biriktirin. Gerçi ben kullandım şu anda. Kuşu değiştirdim. Olmadı. Hep böyle desteklemiyor. Hep alttan vurup kaleyi en alttan <laughs> fethetmenin peşindeyiz ama olmadı. Yemedi bu sefer bu kuşlar. Bir daha deneyelim. Yapılacak bir şey yok yani. Oyun dünya genelinde oynanıyor. İnternet üzerinden araştırmalarınızı yaparsanız zaten görürsünüz. Yağmur yağıyor. Ondan biraz yavaş gitti olabilir yani. Belli olmaz. Gücü yetecek mi bakalım? Yeterse bitti. İşte bu. Tek korkum oydu benim de. Şuraya ateş etsek ne olur acaba? Şunun düşmesini sağlayacaktım da olmadı. Bakalım. Şunların düşmesini sağlayıp ezeceğim de nasıl ezeceğiz? Dur bakalım. Altınımız da azaldı.
Neyse devam edemedik. Yapılacak bir şey yok orada. Pes edeceğiz. Başka çare yok. 5. seviyeye geçemedik. Daha farklı bir şey yapalım bu 5. seviyede. Ne yapsak ki birden böyle yıkılmasını sağlarız. Şöyle kuşların yeteneklerini unutma diyor. Şunu bir ufak kuşumuzu alalım. Şöyle bir arkaya vurmanın peşinde olalım. Şuraya mı vuracak acaba? Ya pek fazla altında kazanamadık burada ama dur bakalım. Şuraya hedefi oraya alsam ne olur acaba? Biraz hadi. Hadi. İstediğimiz oluyor yavaş yavaş. Kartımız ekstradan var. Kartlar biriksin. Yani fırsatınız varsa kartları kullanmanızı tavsiye ederim. Biz şimdi inceleme yaptığımız için kartları o şekilde kullanıyoruz. Şu an iPhone 6 Plus'ta oynuyoruz bu oyunu. Gülme. Gülme. İşte bu. Bu da bizim 5. bölümümüzü geçtiğimizin kanıtıdır. Yapılacak bir şey yok. Hep düşündüğümüz bu da farklı. Bu nasıl bir şekildir böyle ya? <laughs> Nasıl bir şekil yapmışlar böyle? Değişik geldi böyle. Çok iyi bir yerden vurdum. Şunu çözemedim. Şunlar ne acaba?
Bayağı hızlı, seri bir oyun. Şunun ucuna değmesin de. Güzel, hızlı, akıcı yapmışlar bölümleri. Level level, seviye seviye bu şekilde gidiyoruz oyunu. Ama işte hastalık olu yapıyor. Sürekli bir sonraki seviyeye nasıl gelirim, bir sonraki seviyeye nasıl gelirim. Onun heyecanı olduğu için oyun gerçekten keyifli. Gerçekten sıkıntıya birebir yani. Şu an canı sıkıldığında, yapacak bir şey yok dediğiniz aklınıza geldiğinde hızlı ilerliyor bir de. Oyunun bölümleri hızlı hızlı ilerliyor. Füze ateşlendi mi? Füzemiz ateşlendi. Yani bir de ateşlenince patlıyor, ekstra kart geliyor. O da güzelmiş. Siz de füzenin ateşlenmesini sağlayın. Gülen kuşlar benim kuşlarım. Ne kaldı da? Dur bakalım. Neyi unuttuk acaba? Dur bakalım. Oğlum patlatman lazım bunların hepsini. Hadi bakalım. Galiba geçemedik. Şimdi burada da parçalanması gerekenler var. Kartı bulan... Bizim yetecek bir şeyimiz yok. Taşımız olmadığı için alamıyoruz. Bu bölümü tekrardan oynuyoruz. Seviyeye geçemedik. Tekrar oynamamız gerekiyor. Peki, çok teşekkür ederiz zaman ayırdığınız için. Ayrıca en güncel akıllı cep telefonları ve uygulamalarla alakalı kanalımıza abone olarak bizi daha yakından takip edebilirsiniz. Teşekkür ederiz zaman ayırdığınız için. Şimdilik hoşça kalın.